Buradan giderken bir farkındalık oluşturabiliriz. Çünkü bu terörü gerçekten hep birlikte bitireceğiz. Yani kurum olarak sadece bu polisin, askerin, jandarmanın işi olmadığını bunu da anlayacaksınız. Ailelerin feryatlarını izlettireceğiz size. Hepsi gerçek olaylardır. Bu cebir ve şiddeti kullanarak diğer bu unsurlarla birlikte örgütlerin, kişi veya kişilerin yapmış olduğu her türlü eyleme biz terör diyoruz.